Öncelikle e, böyle zorlu bir deplasmanda galip geldiğimiz için sevinçliyiz. Buna çok ihtiyacımız olan bir maçtı. Maçın özellikle ilk yarısından e, takımın oyunundan mücadelesine çok memnunum. E, maçın geneline baktığımızda ikinci yarıda biraz sanki e, çok savunmaya çekilmiş gibi gözüksek de bence maçın tamamında kontrol bizdeydi. ve sonlara doğru işte bir 80'den sonra bir iki pozisyon verdik diye düşünüyorum ama maçın bence hak edilmiş bir galibiyeti. Buradan oyuncularımı tekrardan hem çok teşekkür ediyorum hem de emeklerinden dolayı ayaklarına sağlık diyorum. Ama bundan sonrası için tabii ki hesap yapabilmemiz için bunun devamını getirmemiz lazım. Ben geldiğimden beri hem oyuncu grubuma hem de zor bir görev aldık biliyorsunuz. Ama inandığımı her seferinde onlara söylüyorum. Hem onları geliştirmeye çalışıyoruz. Hem oyuncu performanslarını arttırmaya çalışıyoruz. Aynı zamanda da maç kazanmaya çalışıyoruz. Bundan önce oynadığımız maçlarda daha iyi oyunlar oynadık, oynamadık değil. Ama o zaman sonuca yansıtamamıştık. Bugün sonuca yansıttığımız için memnunum. Bu işi ileriye dönük hesap yapabilmemiz için, ligde bir yerlerde tutunabilmemiz için sürekli hale getirmemiz lazım bunun için mücadelemizi vereceğiz sonuna kadar e, burada olduğumuzu ve bu işin içinde olduğumuzu bu mücadeleyi vereceğimizi hem oyuncularım bugün göstermiş oldu hem de bizler göstermiş olduk e, İnşallah haftaya Sivas maçı var o bu maçtan sonra bizim için daha önemli hale geldi Çünkü ileriye dönük hesap yapabilmemiz için e, puan olarak da biraz yukarılara gelebilmemiz lazım onun için Sivas maçı bizim için final maçı gibi bir şey oldu şu an. <gülüyor> <gülüyor> ya şey <şimdi> bir <laughs> maç için tam hatırlamıyorum çünkü onun için cevap veremedim. Kusura bakma. Estağfurullah hocam. Kolay gelsin. Sağ olun. <laughs>